Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Çok kıymetli Derviş Derneği sevenleri, takipçileri, Afrika'dan selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti üzerinize olsun. Elhamdülillah. Yeni bir kuyuda, yeni bir açılışla elhamdülillah sizlerle beraberiz. Rabbim sizlerden razı olsun. Ne güzel düşündünüz, ne güzel karar verdiniz ve ne güzel netice elhamdülillah ortaya çıkmış oldu. Şu an biz Afrika'nı, Afrika'da N'Djamena başkentinden saatlerce, kilometrelerce uzaklaşarak elhamdülillah bu köyümüze gelmiş bulunuyoruz. Şu yavrucaklarımıza bir bakın şöyle. Üstlerine bakın, başlarına bakın, annelerimize bakın. Ne şartlarda hayata tutunmaya çalışıyorlardı kardeşlerimiz, yavrularımız. Bir yudum su bulmak için saatlerce gidiyorlar, perişanlık içinde evlatlar annelerini, anneler evlatlarını kaybediyordu. Ama yollarını, köylerini bulamıyorlar ama Allah muhafaza vahşi hayvanlar tarafından belki yok ediliyorlardı. Ama elhamdülillah sizin verdiğiniz bu güzel karar neticesinde artık elhamdülillah yavrularımız telef olmayacak, perişan olmayacaklar. Rabbim de bu yüzden Rabbim sizlere evlat imtihanı vermesin, evlat acısı vermesin, gördüklerinizden geri bırakmasın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatlerine sizleri nail eylesin inşallah güzel insanlar. Bizler bu kuyunun açılmasına vesile olan kıymetli bağışçılarımızın isimlerini buraya yazdık. Rabbim de inşallah sizleri cennetlikler listesine yazsın. Rabbim cehenneminden azat etmiş olduğu kullardan yazsın. Rabbim cennet ve cemaline nail olan kullarından yazsın. Rıza-i şerifine ulaşan kullarından yazsın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatlerine sizleri nail eylesin. Rabbim sizleri iki cihanda aziz eylesin. Rabbim mahşer sıkıntısı, kabir azabı, ölüm sarhoşluğundan sizleri muhafaza etsin. Ne güzel düşündünüz, ne güzel karar verdiniz. Çocuklar ağlıyor. Ben onları da çok daha fazla yormak istemiyorum. Bakın gördüğünüz gibi annelerimiz burada, yavrularımız burada. Onlara da inşallah sıkıntı vermeyelim. Daha fazla inşallah onlara da tutmayıp emanetinizi teslim edip daha yeni nice kuyularda inşallah buluşmuş olalım kıymetli bağışçılarımız. Şimdi inşallah bu kuyumuzun açılışını yapalım. Testini yaptıktan sonra inşallah kardeşlerimize teslim edip ondan sonra yolumuza devam etmiş olalım kıymetli kardeşlerim. Evet. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim de sizlere inşallah evlatlarınıza sonsuz bereketler ikram eylesin inşallah. Çok teşekkür ediyoruz kıymetli bağışçılarımız. Sağ olun, var olun inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Derviş Derneği bağışçılarına Afrika'dan selamlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Ma'asselam.